E, kanıt Cumhuriyet, e, Türkiye Cumhuriyet Başsavcı, Cumhursavcıları. Siz niye gittiniz Fatma Şeker'le İsmet Çakar'a karşı dosya hazırlayıp da bunlar İspanya'da bin dokuz yüz doksan dörtte milleti alıkoyanlarla beraber diye yalan söylediniz?
Aynı şekilde sen.
Ya beşinci ayın dördünde doksan dörtte İspanya'da biz anlaşmadık mı?
Yarısı gitti, yarım üçte ikisi gitti.
Hiç kimseyi karıştırmayacaksınız diye, ondan sonra olay yerinde olan kişileri tutuklayacaksınız diye, namusunuz, şerefiniz, şerefisi, şerefiniz vatanınıza, polise, savcısa, hakime, Kur'an'a el basmadınız mı siz?
Nasıl olsa birdenbire gidiyorsun zaten. Yaşlı ne gidiyor? Yaşlı çok yatmıyor ki. Yaşlı ölüyor. Çok yatmıyor. Uzun yatmıyor ki biter. Zaten biter O da biraz şu adam bak.
Hı?
O gözü nasıl milletler geziyordu, kartıyla geziyordu.
Amına koyduğumun kafirleri. Size söylüyorum lan.
Ne güzel yürüyordu.
Benim ailemi karıştırmayacaktınız diye.
Kütlerin adam, kütlerin adam.
Ne yaptınız siz?
Kartıyla yürüyordu, geziyordu, karıyla vardı beraber yanında.
on bir dört doksan dört doksan dörtten sonra.
Ne oldu? Bak birden adam hastaneye düştü.
Şahitli ispatlı dosyalar var elinizde.
Kalbi yetişti, gittiler, gittiler.
Kimin yalan söylediği belli. Hadi görevden alınmak istemiyorsanız, terörist olarak Abdullah Öcalan'ın suç ortağı olarak yargılanmak istiyor, istemiyorsanız düzeltin her şeyi.
Ama da yaşlıydı, o da yaşlı. Onun için yaşlı geç ölür, genç ille de koşa ölür.
Tamam mı? Açık açık söylüyorum. Almanya'daki suç ortaklarınıza da söyleyin. Kim benim anne babama, ablama karşı yalan söylediyse, iftira attıysa, onlar da İspanya'daydı diye hepsini tutukluyorsunuz, cezaevine atıyorsunuz.
Neyse hayırlısı Cenab-ı Allah dinden imandan ayırmasın. Kur'an, Kur'an, Kur'an'la düzelir.
İmza attınız, unutmayın. Şerefiniz, namusunuz, bütün ülkeniz üzerine yemin ettiniz.
Ben de hiçbir şey yememişim. Ben kırk yedim.
İmza namesi var.
Buramda sanki bir şey var midemde.
Görevini yerine getir. Bir de ayrıyeten bana karşı yalan söyleyenleri de, bana karşı da öyle konuşanlar, ben tecavüz etmişim.
Ben de aynı şeyden korkuyorum, oturup korkursun, korkarsın ya, aynı mide benim. Abi boşluk yeri.
Onları da cezaevine atıyorsunuz. Hiç kim, kim olursa olsun fark etmez.
Ha? Ne karışık yiyeceğim? Ben bir şey yemedim.
İmza attınız.
Ne yedim? Hani sarımsak yiyorum, hani soğan yiyorum?
Bir de sekiz yüz ülkeye imza attınız.
Yalan konuşma.
Tamam mı?
Belki liman içine neyine koyun var mı?
Hatırlatırım, unutmayın. Dosya numarasını da vereyim istiyorsanız.
Herkes koyuyor sarımsak, soğan neydi ki?
yirmi yirmi dört doksan yedi E. Bir de seksen on altı yedi yirmi üç doksan altı. Yoksa Çiğdem Nesen'le suç ortaklığınız mı var?
Ondan ne bileyim, dişler bile yiyemiyorum işte. Bir zevze yiyemiyorum, yemeği yiyemiyorum.
Bu kadar yalan söylüyorsunuz. Biliyorsunuz standart ne yaptıklarınız.
İşte belki bir şey yiyemiyorum. Sıcak suyla ıslayacak ekmeği yiyeceğim.
Çoluğunuzu çocuğunuzu kendi karılarınızı kızlarınızı tecavüz ettiniz.
Sıcak suyla ıslayacak ekmeği yiyeceğim.
Başkalarının yanınızdakilerini tecavüz ettiniz.
Yoksa zaten ekmeğin kendisine faydası yok ki bana faydası.
Ondan önce yirmi altı on iki doksan üçte kiliseyi soymuşsunuz. Tarih eserlerini çalıp İspanya'ya götürmüş, götürdünüz.
Dişlerim yiyemiyorum.
Tarih eserler bulundu.
Yok ki.
Aşağı yukarı sekiz bin kişiyi öldürdünüz, yediniz.
Bir de vida var orada. Ya vidaları yutarsam ne olur? Ortasına bak, ortası zaten her tarafta vida var.
Anlatayım mı bir daha detay detay ne yaptığınızı?
Burada var, ağızda var, burada önde var, burada var, arkada var.
Benim hiçbir şeyle alakam yok. Onun için benim beraatım nerede? Bir de ayrıyeten anne ve babamın üzerine soruşturma dosyası açtığınız için onlara karşı da şikayetçiyim zaten.
Vidalar duruyor. Tel var.
Hangi pezevenk orospu çocuğu da diyorsa onlar para almış, onun için başkaları için cezaevine girecek. O orospu çocuklarını da atın direkt e, cezaevine. Onlar da kasıtlı olarak suçsuz insanları öldürmeye teşebbüs yapıyor. Tamam mı? Kim olursan ol lan köpek. Duydun mu lan?
Sanki hep ha böyle sessiz yatış.
Piç. Kaç para aldın da hangi çocuk tecavüzcüleri, teröristleri kurtarmaya çalışıyorsun da suçsuzların üzerine sizin suçlarını atmaya çalışıyorsun?
Hiç.
Ha? Sübyancı ipneler. Hani lan hepiniz Diyanet Bakanlığıydınız, Diyanet Başkanları. Bu mu lan sizin Diyanet Bakanlığınız? Yalan söylüyor, çocuk sikiyor, kokain işi, eroin işi, her bok var, sahtekar, dolandırıcılık, dünya, bütün dünyayı kandırıyorsunuz.
Ama çok sıcak değil geliyor. Hep böyle iyi.
Bir de durmuş pezevenkler Diyanet Bakanlığıyım diye.
Çok sıcak değil geliyor.
Oğlum Diyanet Bakanlığı'nın işi ne işi?
Böyle bugün güzel bak epey abi.
Çocuk sikmek mi? Çocuk sikenleri korumak mı? Bütün dünyayı kandırmak mı? Konuşsana lan pezevenk. Zaten do- sahte dosya hazırlamışsınız, isimleriniz belli. Öbür ülkede şahit. Ha? Sizden böyle konuşulur, başka konuşulmaz. Dediğim gibi beraat ediyorsunuz hadi. Olay yerindeki isimler de belli. Pezevengin Fethullah Gülen suç ortakları sizi. Pezevengin Abdullah Öcalan suç ortakları sizi. Bu pezevenkleri daha kim görevde tutuyor lan? Türkiye Cumhuriyeti. Bir de Almanya.